Arkadaşlar, ben Clash of Clans Türkçe'den Tunca. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Modern Ev bölüm 2'yi çekmekteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Deminki bölümde şu evi yapmıştık, gördüğünüz şu evi. Bu arada dokunmayı açtım, nereye dokunduğumu görün diye göstermek için işe yarıyor. Gördüğünüz gibi bu evi yapmıştık. Onu da son bir kez gezdireyim. Sonra diğer evin dekorasyon tanıtarak dekorasyonuna geçebilirim. Şurayı ben videonun dışında yaptım. Orayı unutmuşum bahçe yapmayı. Girişi bu şekil. Burası da bu şekil. İçerisi de. Televizyon sesini kısayım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da ağaç evimiz. Kapısını açık unutmuşum bak. Buradan çıkabiliyorsunuz. Kapısı burada. Kapatalım, biz uçup çıkalım. Diğer girişi de burada. Bu şekil bir girişi var. Parkur maplerinde olur ya hani. Onu yapayım dedim. Değişik gözüksün diye. Evet. İçini ışıklandırdım bu şekilde. Şuralara torç koyalım. Onu deminki videoda yapmıştım ama onu da <clears throat> silmek zorunda kaldım. Mobizen sesleri çıkartmamış ve 240 piksel çekmiş onun için. Bu video 480 piksel olacak büyük ihtimalle. Evet. Şimdi dekore eşyalarımızı gene alalım. Hop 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 hop. Ve son bir kere de neredeydi o? Başka ne alıyorduk? Ne alıyorduk? Ne alıyorduk? Bir şey almıyorduk başka. Şimdi yatağımızı şuraya koyabilir miyim diye düşünüyorum. Buradaki girişi kapatalım biz en iyisi. Evet. Şuradan bir normal kalas tahta alalım. Bu şekilde burayı kaplayalım. Burada yatak odamız olsun. Şu şekil. Şimdi crafting table'lar. Şöyle arkadan ışıklandırma yapalım. Crafting chest chest. Bu arada şuraya da chest koyalım. Crafting'i başka bir yere koyacağım. Daha güzel bir yer buldum. Şu köşelere koyacağım. Buraya kitaplık değil. Buna furnace koyalım. Şu furnace'ların üstüne stone cutter koyamıyoruz değil mi? Furnace'ların yerine de Burada bir iki tane bundan koy. Üstüne bundan koy. Sonra crafting hop. Hop hop hop. Evet. Bu şekil. Furnace'ları burada da kaldıralım. Onun yerine böyle yapıp böyle yapalım. Şimdi video kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Bu bölümler zaten fazla uzun olmayacağını söylemiştim ben size. Bir de ne yapalım son olarak şu torçları bir kaldıralım. Kitaplık koyalım. Ve iki bloktan sonra 1, 2. Evet, bugünlük de bu kadardı. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler. Ben konuşmayı bırakayım. Şimdi modern ev tanıtımıyla karşınızda. Modern evimizi bir kere daha gösterelim. Bugünlük de bu kadar. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.